Veri, bir bilgi parçasını temsil eden ve işlenmesine olanak tanıyan her türlü sayısal, metinsel, sesli veya görsel formattaki bilgidir. Bir başka deyişle, veri, anlamlı veya anlamsız bilgilerin, bir bilgisayar veya insanoğlunun anlayabileceği bir formda ifade edilmiş halidir. Veri, genellikle bir bilgi parçasının temel yapı taşıdır ve işlenerek bilgiye dönüştürülür. Örneğin, bir kitapta yer alan metin verisi, bir veri tabanında bulunan müşteri bilgileri, bir sensörden gelen ölçüm verileri veya bir görselin piksel değerleri veri olarak kabul edilebilir. Veri, işlenmesi, depolanması, iletilmesi ve analiz edilmesi gereken çeşitli formatlarda olabilir. Bilgisayar biliminde veri genellikle sayılar, metinler, ses dosyaları, görseller, videolar, sensör verileri gibi şekillerde temsil edilir. Verinin doğru ve etkili bir şekilde işlenmesi, depolanması ve analiz edilmesi, bilgiye dönüştürülmesiyle sonuçlanır, bu da karar alma süreçlerinde ve bilgiye dayalı stratejilerin oluşturulmasında kullanılır. Veri, günümüzde büyük miktarda ve çeşitlilikte üretilmekte ve bu da veri bilimi, yapay zeka, veri tabanı yönetimi ve bilgi teknolojileri gibi alanlarda önemli bir konu haline gelmektedir. Bu nedenle veri, modern dünyadaki bilgi işlem ve teknoloji sistemlerinin temel yapı taşıdır. Veriler sayısal veri tipi, karakter veri tipi, karakter dizisi veri tipi, mantıksal veri tipi ve özel veri tipi olarak beş gruba ayrılır. Sayısal veri tipi, bilgisayar biliminde ve programlama dillerinde kullanılan, sayıları temsil etmek için kullanılan bir veri türüdür. Sayısal veri tipi, sayıları işlemek, saklamak için kullanılır. Sayısal veri tipleri genellikle iki kategoriye ayrılır. Tam sayılar, kesirli kısmı olmayan pozitif veya negatif rakamları temsil eden sayısal veri tipidir. Örneğin, eksi beş, sıfır, on gibi. Ondalık sayılar, kesirli kısmı olan ve nokta ile ayrılan sayıları temsil eden sayısal veri tipidir. Örneğin, üç nokta on dört, eksi sıfır nokta beş gibi. Karakter veri tipi, tek bir harf, sayı, sembol veya boşluk gibi tek bir karakteri temsil eden bir veri tipidir. Bilgisayar bilimlerinde sıklıkla kullanılan temel veri tiplerinden biridir. Özellikleri: Küçük harf, büyük harf, rakamlar, noktalama işaretleri ve özel semboller dahil bütün karakterleri kapsar. Karakter dizisi string, veri tipi, bir veya daha fazla karakterin bir araya gelerek oluşturduğu bir veri türüdür. Metinleri, kelime ve cümleleri temsil etmek için kullanılır. Karakter dizileri, karakterlerin bir dizi halinde saklanmasını sağlar. Örneğin, merhaba, dünya, yüz yirmi üç kırk beş gibi. Mantıksal veri tipi, yalnızca iki değeri temsil eden bir veri türüdür: doğru, evet veya yanlış, hayır. Bu tip veri, mantıksal ifadelerin sonucunu değerlendirmek, kararlar almak veya koşulları kontrol etmek için kullanılır.
Mantıksal veri tipi, özellikle programlama dillerinde ve algoritmik işlemlerde oldukça yaygındır. Özel veri tipi, belirli bir sorunu çözmek için tasarlanmış ve programlama dilinde önceden tanımlanmış bir veri tipidir. Özel veri tipi örnekleri: Tarih, tarih ve saat değerlerini temsil etmek için. Saat, saat ve dakika değerlerini temsil etmek. Para birimi, para birimi ve miktar değerlerini temsil etmek. Kişi, kişisel bilgileri, isim, adres, telefon numarası ve b temsil etmek. Ürün, ürün bilgilerini, ad, fiyat, stok adedi ve b temsil etmek.